Bu video hanginizin önüne denk gelecek gerçekten bilmiyorum. Ama umarım gerçekten birazdan söyleyeceklerimi duymaya ihtiyacı olan insanların önüne çıkar. Biliyorum bir süredir keyfin yok, canın sıkkın, belki hayatın istediğin gibi gitmiyor. Sürekli başa dönüyorsun, sürekli kendini aynı döngüde buluyorsun. Belki bir türlü e, o hak ettiğin mutluluğu yakalayamıyorsun. Yani genel olarak canın sıkkın ve belki de birazcık isyanlardasın. Hatta birazcık değil, bayağı isyanlarda bile olabilirsin. Ve belki de tüm bunlardan dolayı artık gerçekten sana iyi gelecek bir şeyin olmadığını ve e, o hayalini kurduğun şeylerin olmayacağını düşünüyor olabilirsin. Ama lütfen şu an söyleyeceklerimi dikkatli dinle. Tünelin sonunda ışık var. Ama tünel öyle bir yer ki sen bu tünele girdin, tamam mı? Ve sonra bir anda tünelin içindeki elektrikler kesildi. Ve sen kapkaranlıkta kaldın ve elektrikler kesildiği için de önünü göremiyorsun. Ve tünelin ortasına gelmişsin veya belki de sonuna çok yaklaşmışsın ama henüz o son virajı geçmediğin için belki de ışığın sana yakın olduğunu göremiyorsun. Ve tünelin ortasındaki karanlığa kapılıp yatıp uyuyup hiçbir şey yapmamaktansa karanlık olsa bile adım attıkça sen o tünelin sonundaki ışığa gün geçtikçe yaklaşacaksın. Evet, belki bir gün yürümeyeceksin, iki gün yürüyeceksin, belki bir iki gün yine dinleneceksin ama pes etmeyeceksin. Çünkü sen bunu yapabilirsin. Eğer hala buradaysan, eğer gerçekten ihtiyacın olan anda bu video önüne çıktıysa demek ki hala bu videoyu izlediysen hala demek ki umudun var ve tünelin sonundaki o ışığı görmek istiyorsun. O yüzden lütfen pes etme. Sen yeter ki adımlarını atmaya devam et. Yeter ki istikrarını koru. Yorulduğun zaman dinlen ama hiçbir zaman pes etme ve o tünelin ortasında takılı kalıp e, hiçbir şey yapmamazlık etme. Yürümezsen, devam etmezsen, adım atmazsan tünelin sonundaki o ışığı da göremezsin. Belki son virajdasındır ama tünelin o virajı olduğu için, ışığın o e, parlaklığı gözüne gelmediği için karanlığın içinde yüzüp duruyorsundur. O yüzden evet, eğer bir işarete ihtiyacın varsa bu video senin işaretin olsun. Ve dilerim ki her geçen gün gerçekten bir öncekinden daha iyi hissedersin ve dilerim bu video senin e, karanlıktaki o adımlarını atmana e, vesile olur, devam etmene vesile olur.